Türkiye tarihi bir dönemden geçmektedir. Bir yandan terör nedeniyle her gün ocaklara acı düşüyor, diğer yandan ülkemizin yanı başında giderek insanlık dışı bir hal alan bir kardeş kavgası, bir iç savaş sürüyor. Türkiye, emperyalist güçlerin pervasız ve vahşi emellerinin tetikçisi haline getirilmek isteniyor. İçinde bulunduğumuz sürecin olağanüstülüğünün farkındayız. Türkiye'de çalışma yaşamında tarihi günler yaşanıyor. Ülkemizde emek her geçen gün daha da değersizleştirilmek isteniyor. İşçi hak ve özgürlükleri geri götürülmeye devam ediyor. Örgütlenmek isteyen işçiler işten atılıyor. Çalışma Bakanlığı ne yazık ki toplu sözleşme yapma yetkilerini vermiyor. İşsizlik her geçen gün daha da artıyor. İş kazaları nedeniyle her gün işçi arkadaşlarımız ölüyor. Ocaklara ateş düşüyor ve ne yazık ki önlem alınmak istenmiyor. Sermaye adına dikensiz gül bahçesi haline getirilmek istenen çalışma ilişkilerinde emeği koruyucu düzenlemeler bir bir ortadan kaldırılmak isteniyor. Bunun en bariz örneklerinden birisi de kıdem tazminatı hakkımıza yönelik pervasız saldırıdır. Toplumsal sorunların çözüm merkezi olması gereken siyasi iktidar ise adil ve demokratik çözümler üretmek yerine sendikacıları, öğrencileri, gazetecileri, milletvekillerini, kendisi gibi düşünmeyenleri hapse atıyor, copluyor ve biber gazı sıkıyor. İşçilerin haklarını, özgürlüklerini ortadan kaldırmak için de canla başla bir gecede kanun çıkarıyor, grev haklarını yasaklıyor. İleri demokrasi adına yapılan adaletsizlikler ve hukuksuzluklar Türkiye'nin özellikle böyle bir dönemde ihtiyaç duyduğu kardeşlik, barış, birlik ve güven duygularını derinden sarsmaktadır. Bayramlar, dargınlıkların unutulduğu, insanların barıştığı, kardeşçe kucaklaştığı günlerdir. Bayramlar, milli ve dini duyguların, inançların, örf ve adetlerin uygulandığı bir toplumda millet olma şuurunun şekillendiği, kuvvetlendiği günlerdir. Bu bayramı TESKOOP-İŞ Sendikası ve Türkiye İşçi Sınıfı olarak ayrı bir sevinçle karşılıyoruz. TESKO KİPA'da 9 yıl süren bir mücadele sonunda sendikal yetkiyi aldık. 8.000 KİPA işçisi ve TESKOOP-İŞ üyesi olarak bizler çifte bayram yaşıyoruz.
8.000 Kipa işçisinin sendikalı, örgütlü ve güvenceli çalışması bizler için en büyük bayramdır. Bu zafer aynı zamanda Türkiye işçi sınıfının zaferidir. Kipa işçilerin zaferi bizlere büyük bir onur veriyor. Bu zafer aynı zamanda örgütlenme mücadelesinin bütün olumsuzluklara ve saldırılara rağmen işçi sınıfının kararlılığı, azmi ve direnciyle aşılabileceğini, önemli olanın birlik ve güven olduğunu gösteriyor. Bu vesileyle sendikal hak ve özgürlüklerin kısıtlanmadığı, işçilerin özgürce, korkmadan örgütlenme, toplu sözleşme haklarını kullanabildikleri, iş cinayetlerinin durduğu, savaşın olmadığı, tutuklu öğrencilerin, gazetecilerin, milletvekillerinin ve sendikacıların özgürlüklerine kavuştukları güzel günlerin gelmesi arzusuyla üyelerimizin, işçi sınıfının ve halkımızın Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Bu bayramın üyelerimize, emekçilere ve emek dostlarına sağlık ve mutluluk, ülkemiz ve bölgemize ise barış ve kardeşlik getirmesini diliyorum.